Ses aktörlüğü Seytan versiyonuna hepiniz hoş geldiniz. Düet atın, replik eklemekten, kahkaha eklemekten de çekinmeyin. Düet at.
Söyle bana, ruhunun benim için bir değeri olduğuna gerçekten inanıyor musun? Ölümlü ruhlara ulaşmanın zor olduğunu mu düşünüyorsun? <laughs> Belki de beni çağırırken okuduğun şeyi daha dikkatli okumalıydın. Senin iyiliğin için umarım sunacak daha iyi bir şeyin vardır. İnsanlar sadece bir asırlık zenginlik ya da şöhret için ruhlarını takas etmeye o kadar çok hevesliler ki. Tabii benim işime gelir. <laughs> Yaparım. Hevesliysen.